İki dilin akraba olduğunu nasıl anlarız? Öncelikle temel görünüm, temel tipoloji. Hani bir insana baktığımızda sarı ırktandır, Asyalıdır, Hindistanlıdır, siyahidir, beyazdır diyoruz ya, onun gibi bir şey kabul edelim. Temel tipolojiye bakarız. Bu açıdan diller üç gruba ayrılır. Bunu hepimiz biliyoruz. Tek heceli diller, bükümlü diller ve eklemeli diller olmak üzere. Ve bütün diller ya bu üçünden birine ya da bunların karmasına sahiptirler. Bir kısım diller her üç özelliği birden taşırlar. Dolayısıyla bu temel tipolojide öncelikle birbirleriyle aynı gruptan olmaları gerekiyor. Türkçe eklemeli dillerden birisi. Bu dillerin özelliği bir kök vardır. Bu kök asla değişmez, hiçbir şekilde değişmez. Bakın Arapçada veya Latince'de, Avrupa dillerinde kök değişir. İşte velede, doğdu kökünden işte mevlüt kelimesi olur, vildan kelimesi olur, veladet olur, olur da olur, milat olur. Bütün bu kelimeler tek bir doğmak kökünden geliyor ve hepsi birbirinden çok farklı gözüküyor. Veya işte Latince movere fiilinden işte İngilizceden bildiğiniz movement ortaya çıkar, hareket olur. Fransızcadan dilimize giren motor kelimesi çıkar. Birinde sonra motivasyon çıkar. İşte move bir tarafta, mote bir tarafta. Çünkü kök değişiyor ama bizim Türkçenin ait olduğu dil grubunda kök değişmez. Kökün arkasına ekler getirilir, yaparken veya çekerken, yapım veya çekim ekleri getirilir. Bu ekler anlamı değiştirir. Kökteki bir değişiklik asla olmaz, sabit kalır. Evet, öncelikle bunun olması lazım. Daha sonra başka şeylere bakarız. İkincil derecede, üçüncül derecede yapısal özelliklere bakarız. Ve hepsi, dedim ya, çok fazla da seçenek yok. Zaten üç türden birisi veya bunların kombinasyonu olacak. Bütün diller bu noktada çok fazla dış görünüşe göre ayırma imkanı, çok fazla gruba ayırma imkanı yok. O zaman binlerce dil birbiriyle akraba mı olacak? Ondan sonra diğer derecedeki farklılıklara, yapısal farklılıklara bakıyoruz. İşte demin dediğim gibi Türkçe eklemeli olarak peşi peşine ekleri koyarak işte cümleler yapıyoruz. Önce hangi ek geliyor ve özne, yüklem, tümleç sırası ne gibi özellikler ve daha başka özellikler, işte soru edatı kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? İngilizce'de öyle bir şey yok değil mi? Kelimelerin yerini değiştirerek, Çince gibi yerini değiştirerek soru soruyoruz. Türkçe'de öyle bir şey yok. Have you got o ne? Yani yerini değiştirdiğinde soru haline geliyor. Yok, bizde bir soru cümlesi var veya vurgu ile soruyoruz. Evet, bunun gibi özelliklere bakarız. Hepsi tuttuktan sonra kelime ortaklıklarına bakmaya başlarız arkadaşlar. En baştan bu yapısal sınavları geçmeden kelime ortaklıklarına baktığımızda keşke o kadar kolay olsaydı. Yani böyle çok alakasız uzaktaki dillerde o kadar güzel, ilginç denklikler buluyoruz ki bunlar evet bir alakaya işaret edebilir fakat işte o temel sınavı geçmeleri gerekiyor önce dillerin. Evet, her şey bunlar yapısal kısım halledildikten sonra biz kelime kıyaslarına gelmeye başlarız. Burada da bütün kelimelerin ağırlığı aynı değildir. Birincil, ikincil, üçüncül, hatta dördüncü, beşinci seviyede üçüncüden sonrası kültürel tabaka olarak adlandırılır. Bir kısım kelimeler çok rahatlıkla bir dilden öbürüne geçer. Bir kavramı bilmiyorsanız bilenlerden öğrenirsiniz, kelimeyi de oradan alırsınız. Dolayısıyla bunlar kültürel tabakaya aittir. Çok kolay geçerler. Fakat hayatınızda olan bir başka halktan, topluluktan öğrenmeniz gerekmeyen zaten sizin de içinde yaşadığınız, hayatınızın içinde olan kelimeler vardır. Sizin de eliniz, kafanız, gözünüz vardır. Siz de yersiniz, içersiniz, koşarsınız, yatarsınız, kalkarsınız. Siz de siyah, beyaz, sarı, yeşil renkleri bilirsiniz. Büyük, küçük vesaire sıfatları bilirsiniz. Bunları başka birinden öğrenmenize gerek yok. Dolayısıyla işte bunlara dilin temel kelimeleri diyoruz. Bu temel kelimelerin de temelin temeli var. Daha bazıları da çok daha dayanıklı, böyle dirençli, yerini başka bir kelimeye vermeme konusunda son derece dirençli işte kelimeler. Şimdi diyelim eskiden verem kelimesi var bir hastalık ismi olarak. Tüberküloz geldi, doktorlarımız verem kelimesini kullanmayı utandırıcı buldular. Çünkü onun bilimsel adı tüberküloz imiş. Şu an edebi metinler haricinde dilimizde verem kelimesi var mı? Zaten çok şükür hastalık etrafımızda yok ama yani verem kelimesi dilimizden düştü ama tüberküloz kelimesi dilimizde var. Bir kültürel kelimedir. Onun yerini bir şekilde almıştır.
Fakat şimdi işte başka şekilde gelmiş kelimeler vardır ama temel kelimeler direnir. Yerini başkasına vermez. Hatta arkadaş gelse bile yanına Türkçe baş kelimesi, yanına kelle kelimesi gelmiştir, Türkçe asıllı değildir. Yanına kafa kelimesi gelmiştir, Türkçe asıllı değildir. Ama baş kelimesi durur, yerini korur, direnir onlarla birlikte. Şimdi kafa Türkçe değil mi? İşte Schwarzkopf, <laughs> Almanca bildiğimiz kara kafa kelimesi. Oradaki Kopf'un Türkçe kafaya benzerliği değil mi? Hemen dikkat çekiyor. Evet, gelse bile yerli kelime yerini korur. Peder kelimesi temel bir kelimedir. Baba gelmiştir dilimize, kullanırız ama baba kelimesini koruruz, kullanırız. Birader, günlük hayatta çok fazla kullanırız biraderi ama kardeş kelimesi yerini korur temel kelime olarak. İşte bunları kastediyoruz. Dolayısıyla yerini ne kadar koruyorsa o dile aidiyetliği o kadar kesindir veya kesine yakındır diye bakıyoruz. O zaman elimizde garantili, daha garantili kelimeler var. Garantisizlerden ziyade işte onları kıyasladığımızda bizi hataya sevk edebilir. Ama elimizde daha böyle garantili karşılaştırma malzemeleri varken tabii ki onları kullanacağız. İşte bunlara temel kelimeler diyoruz. Birkaç yüz kelimeden bahsedebiliriz. Bunlar incelenmiş, yani çok geniş bir alandan, Afrika dillerinden Amerikan yerli dillerine kadar dillerin davranışı işte incelenerek onlarca yıl boyunca bu çok dilli bilim adamları tarafından ve bazı kelimelerin daha kararlı, daha istikrarlı olduğu, yerini korumakta daha dirençli, inatçı olduğu görülmüş. İşte bunlardan bir temel 100 kelime oluşturulmuş. Temel 200 oluşturulmuş. Biraz daha esnek kullanımlar için. Bunu daha öncesinde de değişik öneriler, yani temel kelime kavramı eskiden beri var. Fakat Maurice Swadesh adlı Amerikalı aslen bir Musevi asıllı bilim adamı ama Amerika'dan kovulmuş, Meksika'da çalışmış. O 1951 senesinde bir liste yayınlamış. Daha üzerinde tartışmalar sürdü ve vefatından sonra tam karar verilmiş liste vefatından hemen sonra 1971'de hatırlıyorum yayınlandı. Şimdi başka listeler de yayınlandı, başka öneriler de yapıldı. Fakat aşağı yukarı Swadesh'in, Maurice Swadesh'in listesinden çok farklılık arz etmediği için o listeleri bir bile kullansak bunun teknik adı Swadesh listesi olarak kaldı. Ve dedim ya, çok aralarında büyük bir fark da yoktur işin aslında. Yok, birinde tırnak vardır da birinde boynuz vardır. Birinde kulak vardır da birinde burun onun yerini alır gibi. Evet.
Şimdi bunların yapılması gerekiyor. Peki bizim 1739 senesinden beri Reşidüddin'i saymaz isek bir Altay fikri var. Altay dilleri için bu yapıldı mı Türkçe ile Moğolca arasında? Çok şaşırtıcı ama o kadar büyük bilim adamları bunların yani Swadesh listesinden haberdar olmama gibi bir şey söz konusu değil. Gayet de tabii biliyorlardı. Fakat bu kıyası yapmadılar. Karşı çıkan Dörfer ama özellikle Clason o listeden bazı kelimeleri kullanarak Türkçe ile Moğolcanın akraba olmadığına inanır Clason. Türkçenin etimolojik sözlüğünü yazan, eski Türkçenin sözlüğünü yazan bilgin. Fakat ne diyorduk? Bunları karşılaştırırken kullandığı kelimelerin işte birbiriyle denk olup olmadığını söylüyor. Fakat 100 tane temel kavram karşılığı, bir tarafa Türkçeyi, bir tarafa Moğolcayı, bir tarafa Türkçeyi, Moğolcayı, Mançu Tunguzcayı koyarak karşılaştırmalar yapıldı mı? Modern bilimin şöyle diyelim 150 Kastren ve sonrasındaki Kastren, Şot ve ondan günümüze kadar 150 küsür sene boyunca bu yapıldı mı? Hayır, yapılmadı. Niye yapılmadı? Merak ediyorum, soruyorum da. Altaycılar da yapmadı, karşı çıkanlar da yapmadı. Düşündürücü bir şey. İlk kez 2003 senesinde Altay Dillerin Etimolojik Sözlüğü adında bir sözlük yayınlayan Moskova'dan 3 dil bilimci bunu o sözlüğün giriş bahsinde böyle bir listeleme yaptılar. Ve şimdi arkadaşlar iki dilin akraba olduğuna karar verilmesi için alanın uzmanları der ki 100 temel kelimeden 25'i ortak ise biz artık bu dillerin akraba olduğunu rahatça konuşmaya başlarız. Yukarı doğru çıktıkça rahatlığımız artar ama 25'ten aşağıya doğru da gittikçe tereddütümüz artar. Acaba bunlar gerçekten akraba mı yoksa bu diller ödünçleme ile bir dilden öbürüne geçerek mi yer almış dedim ya, temel kelimeler de geçiyor. Türkçe'ye birader gibi, peder gibi, kafa gibi kelimelerin Türkçe'ye başka dillerden gelmesi gibi bunlar da göç ediyor. Dolayısıyla 25 kelimesi sınır kabul edilir kamuoyunun yaklaşık ortak baskın görüşü olarak. Evet, bu Moskovalı üç dil bilimcinin Starostin, Dıbo ve Mudrak'ın sözlüklerindeki bu tabloda tam 25 tane kelime var. Türkçe ile Moğolcanın ortak olduğu. Diğerleriyle yani Mançu Tunguzca ile, Korece ile ve Japonca ile Türkçenin ortaklığı daha da düşüyor. 16-17'lere falan düşüyor.
Tam böyle hani Kemal Sunal filmlerinde yazı mı tura mı diye atarlar da para dik gelir ya, aynen öyle bir şey. Türkçe ile Moğolcanın tam 25 tane ortak kelimesi var. Akraba mı deseniz değil mi deseniz öyle bir sınırda. Ha ben akraba değil demiyorum ama böyle çok yakın akrabalık onu gösterir bir şey yok. O kadar malzeme yok elimizde. Çok yakın akrabalığı başka şekilde görmemiz beklenirdi. Başka örneklerdeki gibi olması beklenirdi. Evet, dolayısıyla temel kelimeler üzerinden bir inceleme yapmamız gerekiyordu. Peki Türkçe ile Macarca o kadar kaç yüzyıldır çalışılıyor değil mi? Vámbéry'den modern çağda başlayarak Gomboçlardan, Némethlerden, Ligetilerden, Ronataş Bertalara kadar geldi. Hala devam ediyor çalışmalar. Peki Türkçe ile Macarca'nın temel kelime kıyası yapıldı mı? Yok. Sadece geçtiğimiz yıl 2025 15 Ekim'indeydi galiba İstanbul'daki Macar Sempozyumunda biz bir bildiri sunduk. Bir sonraki videomuzda işte bu bildiride sunduğumuz kelimeleri burada alacağız. Türkçe ile Macarca arasında temel kelime kıyası. Ha şu söyleniyor ya, akraba olmayan diller arasında bu kıyas yapılmaz, onun için yapmadık. Bir dakika. Şimdi Adliye Tıp Kurumu'na gittiniz, iki tane örnek götürdünüz. Bunlar akraba mı sormak istiyoruz. Şimdi onlar size deseler biz ancak akraba olanlar arasında test yapıyoruz. Ama biz zaten akraba olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Test yapmadan nasıl anlayacağız? Yapacaksınız testi, ondan sonra anlayacağız bunlar akraba mı değil mi? Şimdi Türkçe ile Macarca'nın arasında temel kelime kıyası yapılmadı. Çünkü bir ön kabul vardır. Hayır, bunlar akraba değildir. Macarca bambaşka bir dil ailesinde, Türkçe bambaşka. Sadece tarihi olarak bunlar komşuluk ilişkiler olmuş, temaslar olmuş. Bu şekilde açıklanıyor. Bu doğru cevap değil. Niye, neden kaçıyoruz? Tamam, akraba çıkmayabilir. Bu testi yapmaktan neden kaçıyoruz? Zor bir şey değil ki. 100 tane kavram burada. Macarcanın 100 tane kavram burada. Türkçenin koyacağız. Çok fazla vakit de almayacak. Bu niye yüzyıllardır yapılmıyor? Niye kaçıyoruz? Evet, bir sonraki videoda bunu göstereceğiz.